Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde veri güncellemeyi gördük. Bu dersimizde ise veri silmenin nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi ilk olarak bir kategori silelim buradan. Mesela bir kategoriyi alalım. Db nokta kategoriler. Kategorileri alırken şöyle mesela ID'si 1 numaralı olan kategoriyi alayım. Şöyle tek bir kayıt geleceğinden dolayı şöyle first or default yapıyorum. Ve diyorum ki burada eğer gelecek olan kategori gerçekten veri tabanında var mı? Bunu null'a eşit değilse, yani olmayan bir değer null'dur. Dolayısıyla null'a eşit değil ise gerçekten bu veri tabanında vardır bu değer. Çünkü olmayan bir değer ile işlem yapmak istediğiniz zaman hata alırsınız. Güncelleme, silme, ne gibi işlem yaparsanız yapın. Çünkü olmayan bir değerin kategori nokta dediğiniz zaman bu değerlerin hepsi null'dur, boştur. Ve sen bunun üzerine bir işlem yapmak istediğin zaman hata alırsın. Hatta burada ID ve kategori ID'yi de göremezsin. Yani bu null değeri şu şekildedir. Mesela ürün tipinde bir tane ürün ama null. Şimdi bunu kullanamazsın. Bu ürün değerini kullanamazsın. Bunu kullanabilmek için bunu mutlaka initialize dediğimiz şu yapıyla bunu initialize etmeniz gerekiyor. Yani bu nesneyi bellekte oluşturmanız gerekiyor. Her neyse, kategorinin gerçekten veri tabanında olduğundan emin olduktan sonra bunu veri tabanından silebiliriz. Yani db nokta kategoriler üzerinden remove deyip bu kategori bilgisini buradan silebiliriz. Silme işlemi bittikten sonra db nokta save change ile bunu ekrana bu şekilde veri tabanına gönderelim değişikliği ve gelelim daha sonra şuradaki db nokta kategorileri tek tek alıp ekrana yazdıralım. Ve veri tabanında gerçekten değişiklik yapılmış mı yapılmamış mı? Şimdi ID olarak desek aslında yeterli. Çünkü bir numaralı ID'yi burada görmesek bizim için yeterli. Şu veri tabanını sileceğim. Tekrar sıfırdan oluşsun. Evet, bakın burada 2, 3, 4 numaralı kategori var ama 1 numaralı kategori yok. Yani bu veri tabanında silindi. Şimdi bunları yorum satırı haline getirelim. Şimdi bu sefer ürünleri alalım. Db nokta ürünler nokta where. Örneğin i nokta kategori ID'si 2 olan ürünlerin hepsini ben alayım. Şöyle to list diyelim. Şurada 2 eşittir. Şöyle nokta to list diyerek hepsini liste haline alıyorum. Aldığım her bir elemanı Tek tek dolaşıp her gelen elemanı ürünler üzerinden remove ile silmem mümkün. Bu şekilde. Şimdi silme işlemi bittikten sonra buraya db.saveChange yazmanız gerekiyor. Çünkü eğer bu db saveChange eğer gelip buraya yazarsanız her eleman, silmek istediğiniz eleman için veri tabanına bir veri silme sorgusu gönderilir. Ama dolayısıyla bu şekilde yaparsanız for each işlemi bittikten sonra tek bir sorgu veri tabanına gönderilir. Yani burada aslında silinmek istenen elemanlar, objeler, yani ürün objeleri işaretleniyor. Veri tabanına ne zaman db save changes gönderilirse o zaman bu işaretlenen değerler siliniyor. İşlem bu şekilde. Gelip bunu yeniledikten sonra veri tabanına elle açar bakarız. Çalıştıralım bakalım. Şöyle enter'a basalım. İşlem biterse zaten konsol ekranı kapanır. Evet. Gelelim şurada yenileyelim. Şuradan ürünlerimize bakalım. 2 numaralı kategoriye ait ürün olmaması gerekiyor. Evet. Bir önceki uygulamada da zaten ne yaptık? 1 numaralı kategoriyi sildik. Şuradan 1 numaralı kategoriyi sildiğimiz için 1 numaralı kategoriye ait olan bütün ürünler de silindi. Aslında burası önemli. Niye? Çünkü ben 1 numaralı kategoriyi sildim ve onun altındaki bütün ürünler de gitti. Bakın, hiçbir ürün kalmadı burada. Evet, aslında bu kullanım da biraz tehlikeli. Çünkü bir kategoriyi silmek istediğinizde aslında önceden Entity Framework'te size hata veriyordu. Yani bu kategoriye bağlı olan bir ürün olduğu zaman size bir hata veriyordu. Yani sen bir numaralı kategoriyi silmek istiyorsun ama bir numaralı kategori bazı ürünler tarafından kullanılıyor ve sahipsiz kalacak olan ürün kayıtları ne yapacak? Bu şekilde size bir hata mesajı verip bunu silmenizi, yani o kategoriyi direkt silmenizi engelliyordu. Bu durumda nasıl bir yol izliyorduk? Gerçekten o kategoriyi silmek istiyorsak o kategoriyi silmeden önce o kategoriyle ait olan ürünleri ilk başta siliyorduk. Daha sonradan kategori altında hiçbir ürün kalmadığından emin olduktan sonra kategoriyi silebiliyorduk. Ya da başka alternatif, eğer ürünle bir kategori silmek istediğimiz zaman ürünlerin en sağ kolonu şu kategori ID'ye null değeri de bırakabiliyorduk. Yani illa bir ürünün bir kategoriye ait olması gerekmiyordu. Bu da bir alternatifti. Ya da başka bir alternatif var. Cascade Delete diye bir kavram var. Ki burada zaten o varsayılan olarak aktif edilmiş bu Entity Framework'ün sürümünde. Dolayısıyla buradan bir kategori silmek istediğim anda, sildiğim anda o kategoriye ait olan bir ürün varsa o ürünün hepsini siliyor. Dolayısıyla burada zaten onu yaptı. Ama bu önceden dediğim gibi pasif bir özellikti. Dolayısıyla sen pasif olan özelliği bilinçli olarak aktif hale getirebiliyordun. Ama şu anda varsayılan olarak aktif hale gelmiş durumda.
Peki bu özelliği kapatamaz mıyız? Kapatırız. Turn off Cascading Delete'den şu şekilde Fluent API yardımıyla Cascade Delete'i kaldırıp gerçekten bir kategorinin altına bağlı bir ürün varsa o kategoriyi ilk başta silemiyorsunuz. Gidip ürünlerini o kategoriye ait ürünü ilk başta sileceksin. Daha sonradan o kategoriye gidip silmen gerekiyor. Tabi bu işlem şu anda Entity Framework'ün biraz ilerlemiş kısmı. Dolayısıyla bu işlere girmeyeceğim. Şu anda biz zaten temel olarak ürün silebiliyor muyuz? Evet, silebiliyoruz. Bu kursun amacına uygun olarak bunu yapabilmeniz şu anlık yeterli. Dolayısıyla burada Fluent API kavramıyla bunu yapabiliyoruz ve Fluent API'ye bu kursta girmiyorum. Evet, bu şekilde veri tabanından istediğiniz ürünleri silebilirsiniz.